Okulumu tamamlayabilmek maksadıyla bu yarışmaya katıldım.
Paralı bir okul mu okuduğun okul?
Ee, yüzde elli bursla girdim.
Hı hı.
Özel bir üniversite, evet. Bu sene de son senem zaten. Ee, onu çıkarmaya çalışıyorum <laughs> aslında. Olmazsa da bu sene bırakıp belki çalışıp o parayı çıkarıp seneye devam edebilirim ama okuma hevesim olur mu o zaman pek bilmiyorum.
Ne kadar bir paraya ihtiyacımız var?
Ee, yaklaşık yüz altmış bin lira. Bizim durumumuz biraz <laughs> belli. Ee, çünkü ben annem kardeşimle beraber yaşıyorum. Ee, babamı hayatımda yani toplasak on bile değildir. <laughs> Beş kere görmüşümdür.
Öyle mi?
Yani
Tamam, sakin. Maalesef istediğimiz rakama ulaşamadık. Ama bu yüz altmış bin liraya ulaşmamız gerekiyordu, ulaşamadık.
olsun, tecrübe oldu. Çok güzel de bir deneyim oldu.
Eğer bana izin verirsen bu yüz altmış bin lira ile ilgili ben sana burs vermek istiyorum, kabul edersen. Anlaştık mı? Yani sonuçta bu okulu bitirince hostes mi olacaksın?
Evet, kabin memuru olacağım.
Bak, bir uçakta karşılaşırsak özel ilgi isterim.
<laughs> Her zaman.
Tamam mı?
Asla unutamam ki sizi ben.